Evet. Evet. Ne diyor? Salih ameller birbirlerine ve Allah'a iman ve her konuda onun kitaplarına, peygamberlerine hakkıyla uyma gibi inkar edilemeyecek hak ve hakikatler ile tavsiyede bulunur, bulunurlar. Bir de ibadetlerin zorluklarına ve günahlardan sakınmanın sıkıntısına, ayrıca hastalık ve musibetlere karşı da sabırla birbirlerine tavsiyede bulunurlar. Bak görüyor musun? İşte bunlar fani ve basit olan şeyleri satıp baki ve değerli olan sonsuz hayatın nimetlerini satın aldıklarından dolayı kurtuldukları zarar bir yana aynı zamanda büyük bir kârdadırlar. Gördün mü? Tefsirde böyle yazıyor işte. Sabır. Sabrı tavsiye ederler. Burada hadis-i şeriflerle e, malumdur ki sabır diyor üç kademeli. Birincisi e, başa gelen bela ve musibetlere sabır. Mesela Allah muhafaza başına bir bela geldi işte depremler, trafik kazaları, Allah muhafaza. Efendim hiç anlamadan bilmeden bir bakmışsın doktora gittin miden kanaması geçirmişsin, Allah muhafaza. Kanserler, ülserler, veremler, şeker hastaları, kolesteroller, damar sertliğiler, şunlar bunlar nedir bunlar? Bunlar başa gelen belalar, musibetler. Bunlara sabır üç yüz derece. üç yüz derece sevabı var. Şimdi bir kademe daha üstü. İbadetlere devam etmeye sabır var bir de. Değil mi? Adam sabah namazına kalkıyor, ertesi gün bir daha sabah, ertesi gün bir daha sabah namazına. Ölünceye kadar. Bu, bu sene oruç tutuyor, ertesi sene bir daha, ertesi sene bir daha. Mükellefse bir insan öldüğü dakikaya kadar ibadetle mecbur. Her gün beş vakit namaz. İbadetlere devamlılık. Aslında sabır kelimesi bizim yani ayıp normalde de işte biz nefislerimiz böyle mutmain olmadığı için. Halbuki işte tarikatta diyor ki bir sabır makamı vardır. Bir de diyor rıza makamı vardır. Ya Allah'ın verdiğine razı olmak vardır ya, razı olmak. İşte Evliyaullah derecesi onlar. Ama işte ibadete sabır. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleriyle sabit. Ne dedik? Bela ve musibete sabır üç yüz derece. İbadetleri devamlılığa sabır altı yüz derece. Bir de en büyüğü var. En büyüğü sonda geldi. Üçüncü derece en büyüğü. Haramlara göz yummaya sabır. Haramlara işlememeye yani. Göz yummaktan mana yani haramlara, nefis haramları illa istiyor. İnsanı kötüye meylediyor. İşte onlara yapmamaya sabır da bir de o o zaman işte üç yüz, altı yüz, dokuz yüz derece. Bak kademeli. En zoru o insanın içerisinde. Niye? İşte insanda bir nefis var.
Şehvet, şeytan var. Hep aynı başta başladığımız yerden bak Mevla denk getirdi. Şey, nefis insanı devamlı kötüye teşvik ediyor. Diyoruz ya, pusuda duruyor ya, pusuda duruyor. Her an, her an pusuda duruyor. Yani seni kötüye teşvik etmek için, zinaya teşvik etmek için, Allah muhafaza, işte harama teşvik etmek için, namaza kalkmamaya teşvik etmek için. Adam vardır mesela hayatında ağzına içki koymamıştır, onun tadını şeyini bilmez. Adam vardır mesela efendime söyleyeyim zina yapmamıştır ama adam var işte aynı adam faiz almaktan hoşlanıyor adam. İnan böyle insanlar var. Bizim benim bacanak var bir tane. Onun bir tane ortağı var şeyde, Mısır çarşısının arkasında bir hanın içinde adamların büfeleri vardı. Küçücük bir yer böyle, ufacık bir yer. Benim bacanakla ortak iki kişi. Adamın iki tane evi var. Bak iki tane evi var. Kiraları geliyor. Yine üçüncü evi almak için kredi çekecek. Krediyle almış. Kredi çekecek. Artık ne olmuştu ödememiş zamanında. Bankalar buna kredi vermiyor. Bizim bacanağın başını belaya sokmaya uğraşıyor. Senin üstüne alalım bu evi de diyor. Bana vermiyorlar krediyi, ben sana ödeyeyim. O da Allah'tan Müslüman arkadaş geldi sordu. Hocam bu böyle bir şey teklif ediyor. Ben almayacağım ama bu beni alet ediyor. Doğru mudur? Asla doğru değil. Haramdır. Ya iki tane evi var, kira geliyor. Kendi oturduğu evi var. Yine gözü doymuyor adamın. O faiz nasıl bir şeyse demek ki işte esrar eroin gibi bir tek insan sigarayı esrarı biliyor. Bu haramlar da aynı böyle. Damarına girdi mi bir daha kurtulamıyor demek ki insanoğlu. Allah hepimizi muhafaza eylesin.
Amin.